Gerçi elli diye biliyorum da kırka düşürmüş bile olabilirler onu yani fazla buldukları için.
Lan lan lan.
Ya ne yapıyorsun?
Spastik.
Yazık sakat herhalde, dalga geçme.
Ama şu an hala altı dakika maçlar. Tam şey olmamış.
Heh, al dersini.
Keriz ya. Oğlum ben demedim mi yazık sakat herhalde dalga geçmeyin diye. Bak doğru tahmin.
Idiot. En sevdiğim ya. Şunu yiyorlar ya, bayılıyorum.
<laughs>
Armutlar. Şöyle ben bir kale
Aa, üstüme koştu lan adam. Vur kaleye.
Vurma vurma. Yakalayacak.
Yetişti.
Pas ver.
Boşuz.
tam ayağına. Bir orta daha gol.
Yetişemedim ki, şeyim yoktu.
Pas çok açık.
Şeyim yok. Oo, oo.
Obo az daha.
Bir şey yok, bir şey yok. Planla.
Ya biz ikimiz de buna geldik. Orada adamları boş bıraktık.
Bende.
Yer ona. Hadi.
Kalede baka beş var nasıl bekleyin forvette. <laughs> Ne pasa ne gerek var?
Lan.
<laughs> Ay.
Nasıl çıkardı onu ya?
İçeride yakaladı ya.
Güzel şut.
Bana.
Çok dar ya.
Yücel bomboş. Tu.
Buraya.
Orta.
Hemen geliyor Onur'a bir orta. Yapıştır ona.
Lan.
Güzel.
Yok.
Şut yönünü kapattı. Orta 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 hemen.
Al, yapıştır.
Güzel.
Hop. Ha.
İkileri kurtarıyor.
İyi deneme. Güzel. Orta. Anında orta hızlısından.
Ha. Engelledi.
Çok iyi be. Hop çıkmayacağım ki. Hadi bay bay.
Ben stamina azalttım ona.
Ah be. Aldın aldın aldın.
Kaleciye de.
Abi hiç tackle atmakla uğraşma. Önlerinde bekle şey gibi.
Palamut. Pal patates patates. Palamutla zıplaman lazım. <laughs>
Önlerinde defensive stance'de bekleyeceksin. L T miydi? R T miydi artık? Neyse R T olmasın. R T söylemek istemiyorum.
Tabii kolla oynayanları dışlamamız lazım.
<laughs>
C T R L de ya. Oo.
Oy benim çalımı yaptı. Güzel.
Lan ne kazmasın oğlum ya.
Güzel ataktı bu arada. Hiç etti hata.
Nereye nişanladı saf?
Çok güzel vurdu la kafayı.
Güzel vurdu.
Kafa nasıl atılacak?
Pasla. Pas tuşuyla işte.
Pas pas.
Ha.
Pas.
Pas tuşuyla kafa mı atılır lan?
At at.
Ne olacak?
Yumuşak gidiyor. Yavaş gidiyor. Çek üstüme şut. Havadan. Güzel sakin.
Sen de.
Tut ol.
Ah be. Keşke onu baştan söyleyeydin.
Orada görmen lazım abi sen.
Öyle bir odaklanmıştım ki.
<laughs> Hey Allah'ım ya. Şunu niye sürekli yapayım? <laughs>
Küçümsüyorlar ondan.
Keriz olmak bunu gerektirir.
<laughs>
İkidir şu iki numara yapıyor.
Aynen.
Özel çocuk. Abi buna gol atıp atıp ben kaleye geçiyorum ya, sinir olmaya başladım ben. Aynen ben de yedim. Hadi gel al. Gel al.
Palamu.
Hop.
Yolla.
Aman. Aman.
Ha. Şimdi aç bak.
Bir ortada, bir ortada, bir ortada.
Ah.
Gol.
Ah. Güzel.
Çok güzel.
Biraz uzağa açtım gibi geldi de.
Orta daha güzel.
Güzel. Tamam, bay bay. Hadi çıkın.
Ha.
Oyunumdan gidin.
Ranked oyundan çıkmak nedir ya?
Ranked oyunumdan çıkın, istemiyorum sizi. Hadi gidin.
<laughs> Gol olacak şimdi.
Kolamı içeyim.
Bak. Hareketlere bak. Oy. Güzel blok.
Oo.
İleri ileri ileri.
Vuramayırım.
Ver bir break shot. <laughs> Deneyeyim ya.
Ya.
Aha,
Aman girmedi girmedi girmedi.
<laughs>
Al. Mücadele ver, Blade shot denesin.
Ve
Hadi Blade.
adam var burada.
Ver bası.
Çıkma çıkma çıkma. Sağ köşeye vuracak. Ay.
Fake yedik.
Ben de direkt kaleye vurdu dedim de vurmadı. Adamın numarası altmış dokuz ya. Karaktere bak ya. Ucube ya.
Yalnız ben senin sesini editleyemiyorum biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Ne dedi lan? Birine mesaj yazaydım aslında. <laughs> Hemen bir daha tekrar.
Forma numarası altmış dokuzmuş ya.
He.
<laughs>
Yapıştır tekmeyi.
Ah be.
Koşuyor.
Lan.
Oo. Direkten.
Gol de o ya. Hocam.
Hadi be, gümüş ikiye az kaldı.
L, Y. Üç, uçkan.
L L. L. A.
Oho. Hocam.